Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fizik üçüncü video bölümü üç elektrik akımı ve potansiyel fark arasındaki ilişkide kaldık ve kaldığımız yerden hemen devam edelim. Bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkının iletkenden geçen akım şiddetine bağlı grafik şekildeki gibidir. Bu iletken direnci kaçtır? Arkadaşlar, bu gibi grafik eğim sorularında bunun bir formülü vardır. Eğimin formülü V bölü I eşittir R'yi verir bize. Buradan V potansiyel fark, I yani A akım şiddeti. Potansiyel farkımız bizim on altı bölü yani akımımız dört eşittir. Bize dördü verir. dört on şeklinde cevabı bulmuş oluruz. Şekildeki devre parçasının voltmetrenin gösterdiği değer on iki volttur. Voltmetre bize burada on ikiyi göstermiş. Buna göre ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir? Arkadaşlar, V eşittir I çarpı R şeklinde biz bunu yazabiliriz, değil mi? Volt burada on ikidir. Eşittir. I akımı bize söylememiş ama bize direnci söylemiş. I o zaman akım bizim üç şeklinde bulmuş oluruz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Şekildeki X, Y, Z dirençlerinin sırasıyla I, iki I ve üç I şiddetinde elektrik akımı geçmektedir. I, iki I ve üç I şiddetinde elektrik akımı geçiyor. Bu dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farkları V X, V Y ve V Z arasındaki ilişki nedir? Şimdi V eşittir I çarpı R ya. Burası üç V o zaman. Değil mi? Burası dört V. Burası da üç V. Yani X eşitmiş Z'ye. Bunlardan Y büyükmüş. Uzunlukları L, L ve iki L, kalınlıkları da S, iki S ve iki S olan demirden yapılmış silindirik teller özdeş pillerle şekildeki gibi bağlanmıştır. Şimdi pillerimiz özdeş. Bu devrelerdeki I bir, I iki ve I üç akım şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada tamamen bunların dirençleri arasındaki formülü bulalım. Dirençlerin bir formülünü hatırlayalım. Direnç eşittir Rho çarpı L bölü S. Şimdi I bir akımı için I bir eşittir Rho çarpı e, uzunluğumuz ne? L bölü kaç? S. Şimdi buradan da I iki akımımız için Rho çarpı uzunluk ne? L bölü iki S ve üçün I üç akımımız için eşittir Rho çarpı iki L bölü iki S şeklinde biz bunları yazarız. Buradan I bir bir gelir. Yani sadeleştirirsek bunlar giderse, bunlar da giderse buradan bir bölü iki gelir ve buradan da bir gelir. Yani kısacası burada cevap ne oluyor?
Ee, I bir eşitmiş eşittir I üçe ve bunlar büyükmüş I ikiden. Cevabımız bu şekilde geliyor. Bir yürüteç K L M N ampulleri kullanılarak e, kurulan şekildeki devre bütün ampullere ışık vermektedir. Aylin bazı ölçümler devre, Aylin bazı ölçümler yapmak için devrede bir, iki, üç ve dört ile gösterilen her bir nokta uygun olup olmadığına bakmaksızın ampermetre veya voltmetreden birini ölçüm aracı olarak bağlıyor. E, ölçüm araçları şekildeki bağlandıktan sonra K, M, N ampullerinin ışık vermeye devam ettiği, K, M, N ampullerinin ışık vermeye devam ettiği ama L'nin ışık vermediği gözlemleniyor. Buna göre ayrılan bir, iki ve üç noktalarına sırasıyla hangi ölçüm araçları bağlamış olabilir? Arkadaşlar voltmetre devreye paralel olarak bağlanır. Ampermetre ise seri olarak bağlanır. Şimdi bu burada seri olarak bağlanmışsa bu ampermetredir. Bu buraya paralel olarak bağlanmış ve ışık veriyorsa bu voltmetredir. Bu buraya paralel olarak e, bu buraya e, paralel olarak bağlanmış ve ışık veriyorsa bu da voltmetredir. Yani cevabımız bir voltmetre, voltmetre, iki ampermetre, bu da iki ampermetre. Çünkü bu buraya seri bağlanmış ve ışık vermemiş. Yani ampermetre, üç voltmetre, dört ampermetre şeklinde bulmuş olduk. Hemen diğer sorumuza geçelim. X, Y, Z telleri, tellerinin uçları arasındaki potansiyel farkının dirençlerinden geçen akım şiddetlerine bağlı grafikte şekildeki gibi oluyor. Buna göre X, Y, Z dirençleri R X, R Y ve R Z arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar şimdi burada biz zaten R eşittir V bölü I formülünden bunu yapmayı biliyoruz. Hemen formülümüzü buraya yazmamız lazım ama öncelikle R eşittir V bölü I şeklinde yazdık. Buradan voltajımız ne? iki. X için iki bölü bir. Yani buradan voltları sadeleştirelim. Bunlar da gitsin. bir, bire iki olsun. X için ikiye bir. Y için Y ikiye iki yani bir. iki bölü ikiden bir. Ve Z için eşittir bir bölü iki.
Arkadaşlar en büyük X, sonra Y, sonra Z. Yani cevabımız Adana. Şekildeki elektrik devrelerinden geçen elektrik akımının şiddetleri I bir, I iki ve I üçtür. Buna göre I bir, I iki ve I üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada e, R eşittir V bölü I'den voltaj bölü akımdan V bölü I olur burası. Burası da iki V bölü I olur. Burası da iki V bölü iki I olur. Şimdi biz bunlar arasındaki sıralamaya baktığımız zaman iki hepsinden büyükmüş, değil mi? I iki hepsinden büyükmüş. Sen büyükmüş. I bir, I üçte de I bir eşitmiş. Yani cevap Ceyhan seçeneği çıkmış bulunmakta. Şekildeki elektrik devrelerinde A bir, A iki ampermetrelerinden geçen elektrik akımları I bir, I ikidir. Buna göre I bir, I iki oranı kaçtır? Şimdi birinci e, devremiz için Rho şey direnç eşittir P Rho çarpı L bölü S formülünü zaten biliyoruz. O yüzden yazmamıza artık gerek yok, ezberledik. Buradan birinci akım şey için Rho çarpı iki L bölü S. İkincisi için Rho çarpı L bölü iki S şeklinde bulma, bulunur. Ve bunların da oranını bize soruyor. Yani iki bölü bir bölü bir bölü iki. Birincisi aynen yazılır. iki bölü bir. İkincisi ters çevirip çarpılır. dördü verir bize. Evet, Edirne. Şekildeki elektrik devresinin üreticinin gerilimi otuz volt, direnç ise on, on, on ohm'dur. Buna göre K L, L M ve M N nokta arasındaki potansiyel farklar aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar K L arasında bir herhangi bir direnç yok. O yüzden K L sıfır olmalı. L M arasında direnç on ise otuz volt için üç akım geçer. Yani otuz volt. M N arasında da direnç olmadığı için sıfırdan cevabımız Bursa seçeneğidir. Arkadaşlar fizik üçüncü videonun da bugün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.